Merhaba arkadaşlar. Kamu Personeli Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu çağrı merkezi personel alımı. Türkiye genelinde çağrı merkezi personel alımı yapılacak. Bu ilanlar İşkur üzerinden yayınlanmıştır. Başvuru yapabilmek için önceden İşkur sitesine üyelik girişi yapmanız lazım. Üyeliğiniz yok ise yeni kayıt yaptırmanız lazım. İşkur sitesine üye girişi yaptıktan sonra haberimizin içinde yer almakta olan şu direkt linki kopyalıyorsunuz. Yeni sekmede açıyorsunuz. Burada zaten iş arayan girişi yapmış olmanız lazım. Yoksa buradan giriş yapacaksınız. Tekrardan linki alıp kopyalayıp yapıştırıp buraya geleceksiniz. Veya şuraya çağrı merkezi müşteri temsilcisi yazıp ara butonuna basacaksınız. Sonra burada ilanlar listelenecek. Üye girişi yaparsanız şuradaki iş yeri adı gözükür. Biz üye girişi yapmadığımız için şu an iş yeri adı gözükmüyor. Şurada şehir kısımları, alım yapılanlar İstanbul, Ankara, Şanlıurfa, Bursa, Adıyaman, Ankara gibi 4 sayfa var. Sonraki sayfaya geçebiliyorsunuz. Yine İzmir, Bursa, Adana, Kahramanmaraş gibi şehirler var. Yan tarafta şurası ilan numarası, şurası son başvuru tarihi. Burada 17 Ocak. Bu da süresi ne kadar kalmış onu gösteriyor. Favorilerinize ekleyebiliyorsunuz. Örneğin şurada bir tanesine tıklayalım. Burada zaten üye girişi yaptığınız takdirde burası gözükmez. Şurada ne diyor? Telekomünikasyon sektöründe faaliyet gösteren Türk Telekom Grup şirketlerinin en büyük çözüm ortağı olan şirketimizde çalıştırmak üzere çağrı merkezi elemanı arıyoruz. Nitelikler, beceriler nedir? Lise veya üniversite mezunu. Tercihen telefonda satış ve randevu alma konusunda tecrübeli. Deneyimli, sektörde deneyimli. İletişim ve ikna becerileri gelişmiş. Microsoft Office uygulamalarına hakim. İstanbul Anadolu yakasında ikamet eden. Şurada lise veya dengi en az lise mezunu şartı koşulmuş. Şurada bir tanesine daha tıklayalım. Hukuk büromuzda borçlularımızı aramak ve bilgilendirmek, büroya davet ederek icra dosyalarının tahsil edilebilmesine görev alacak diksiyonu düzgün bay bayan çalışma arkadaşına ihtiyacımız vardır. İşkur internet sisteminden başvuru yaptıktan sonra firma ile iletişime geçiniz. Başvuracak arkadaşların daha önceki işlerinde bir çağrı merkezinde çalışmış olmaları, call center programlarını kullanmış olmaları tercih sebebidir. Erkek bireyler için askerliğini fiilen yapmış olmak gerekmekte. Bu şekilde şu sembolü görürseniz bu engelli personel. Engellilerin başvurabileceği bir ilan. Bu şekilde her ilanın farklı şartları olabiliyor. Şöyle Suko su arıtma sistemleri bünyesinde çalışacak çağrı merkezi personeli.
Tercihen çağrı merkezinde görev almış, takım çalışmasına uyum sağlayacak, iletişim becerisi yüksek, ikna ve satış yeteneği kuvvetli, motivasyonu yüksek, pazarlama tecrübesine sahip, diksiyonu düzgün bayan elemanlar alınacaktır. En az ilkokul mezunu, en fazla da lisans mezunu 4 yıllık. Bu şekilde. Biz bunun ekran görüntüsünü de haberimizin içine ekledik. Burada üye girişi yapılarak eklenmiş. Aydınoğulları elektronik elektrikli ev aletleri, servis hizmetleri personeli mesela, Net City bilişim teknolojileri, Beda Enerji parakende satış, ATS risk yönetim danışmanlığı gibi. Yine aynı şekilde haberimizin içine bu iş yeri adlarının bir kısmını liste halinde ekledik burada. Bunları da inceleyebilirsiniz. Verdiğimiz link üzerinden de bakabilirsiniz. Bu haberin linkini, haberin site linkini şu an izlemekte olduğunuz videonun alt kısmında açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan linke tıkladığınız takdirde direkt bu habere ulaşacaksınız. Ve detaylı bir şekilde inceleyebileceksiniz. Şu linki kullanabileceksiniz. Detayları, bilgileri inceleyebileceksiniz. Ayrıca biz Kamu Personeli Alımı Net internet sitesi olarak, haber sitesi olarak her gün bu şekilde ilanları yayınlıyoruz. Devlet kurumlarının ve özel kurumların, özel kuruluşların, şirketlerin yayınlamış olduğu ilanları bu şekilde sitemizde her gün güncel olarak yayınlıyoruz detaylı bir şekilde. Bizi sitemizi, haber sitemizi takip ederseniz bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Detayları, bilgileri öğrenebilirsiniz. Birkaç haberimize örnek göstermek istersek şurada Türkiye genelinde en az ilkokul mezunu beden işçisi alımı, 53 kamu kurumu memur ve işçi alımı yapacak. Detaylar haberimizde. Yine kamu kurumuna sıhhi tesisatçı alımı, elektronik teknolojisi teknikeri kamu kurumuna, devlet kurumuna, büro personeli alımı, makine mühendisi alımı devlet su işlerinin, İş Bankası'nın personel alımı var, danışma memuru alımı var, Aselsan'ın personel alımları var, temizlik personeli, Kızılay'ın personel alımları, Türk Telekom'un. Bu şekilde sitemizde birçok farklı meslek grubu veya branşlarda, kadrolarda devlet kurumunun ve özel kurumların yayınladığı bütün ilanlar sitemizde mevcut. Detaylar, bilgiler mevcut. Sitemizi takip ederseniz bunlara ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımıza da abone olursanız yine aynı şekilde bu haberlere kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olun, videomuzu lütfen beğenin. Bizi takipte kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.